Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Akşam yaylımındayız. Koyun sayımız az. Biraz arkadaşlar telefon sarsacağım, bir rampadan aşağı iniyorum. Koyunlar biraz ilerledi. Vurgun Reis video şilanı falan buradaydı. Şilanı bitti. Bu arada ben de şöyle meşelerde bizde o meşe kovuğu derler. Kimi yerlerde oyuk derler. Yani kaçan arıların yuva yapabileceği yerler şu meşede gördüğünüz gibi. Ben de onları geziyorum. Buralarda geçen yıl bulmuştum arı. Vurgun Reis maşallah şeyden ayrılmıyor koyunun peşinden. Bozokla lideri getiremiyorum arkadaşlar. Gel oğlum. Bozokla lideri getiremiyorum. Koyunun yanından bırakıp köyde kızan var. Kızan peşine gidiyorlar. Köpek boğuyorlar. Veya bir dert olmaya başladı. Başımızı ağrıtmaya başladılar. Bir de atıntı köpekler var arkadaşlar. Bu köy dediğim gibi daha önceki videolarımda da dedim. Köyümüz merkezi bir köy. Gelen giden şey yapıyor. Bunlara köpek atıyor. Sıkıntılı bir yer köyümüzde. Onun kızan peşinde. O dişi köpek atmışlar. Onlar da şey yapmış. Kızana gelmiş. Kızmışlar. Velhasılı böyle arkadaşlar. Burayı kim kapatmış? Niye kapatmış? Onu çözemedim. Lan tuzak muzak buralarda bir de ayı için. Bak biz yakalanmayalım. Aa, bak buradan arı almışlar arkadaşlar. Gördünüz. Bakın bu ağaçtan arı alınmış. Ne zaman alınmış? Bu geçen sene yoktu. Birisi bulmuş almış gördüğünüz gibi. Şansımıza, bahtımıza arkadaşlar. Böyle yerleri veya da değişik büyük bir yer şuraya bak. Tabi buradan başlıyor. Şurası ağacın gövdesi arkadaşlar. Toprak moprak değil. Böyle geliyor. Böyle dallanmış veya büyük bir ağaç. Buradan arı alınmış. Bulmuş birisi. Helal hoş olsun. Adam bulmuş. Allah bereketini nasip etsin.
Bayağı da büyük bir arıymış arkadaşlar. Bakın buradan da girmiş. Buradan da girmiş alan adam. Ama bunu aldı, yanlış yapmış. Şuraya etrafını kapatabilirdi aldığı yeri. Yine bu sene ya da seneye başka bir arı için yuva olabilirdi. Arkadaşlar bu dere biraz tehlikeli bir dere. Bunlara hele hele de böyle akşam saati, saat 6:30 falan. Akşam saati kimse girmeye niyetlenmez. Kimse bunun yanlarına şey falan da kovmaz. Hayvan falan da kovmaz. Getirmez. Biz manyaklığımıza girdik. Deri cesareti diyelim. Niye girdik? <laughs> Niye derseniz burada oğlayla beraber büyük bir ayının olduğu şey yapılıyor. Konuşuluyor. Ben buna denk gelmedim. Alt taraftakine denk geldim iki oğlayla beraber. Buna hiç denk gelmedim ben. Burada bu derede bir tane ayının oğlayla beraber gezdiği biliniyor. Yani görmüşler. Açık söyleyeyim ben görmedim. Sadece duyumlarımı söylüyorum. Ama kış sezonunda sürekli domuzların gel git yaptığı bir yer. Domuzların kullandığı bir yer burası. Kurtların da kullanıp kullanmadığını sorarsanız galiba onlar da kullanıyor. Bizim koyun nereye gitti lan? Nereye araya bakacağız diye koyunu kaybedeceğiz. Allah koyun aşağıya dikildi. Aşağıya bir yere dikildi şuraya doğru. Uğur'un gidiyor peşine. Köye yakın bir yer arkadaşlar burası. Köyden öyle aşırı uzak bir yer değil. Bir kilometre falan bir uzaklığım var köyden. <clears throat> Derelerin içi biraz bunlara sıkıntı diyorlar. Hani sabah yaylımında falan bana eski koyuncular, büyükler sabah yaylımında falan git de oralarda akşam yaylımına çıkma falan diyorlar buranın için. Buranın bayağı bir sıkıntı olduğunu onlar da biliyor. Bu dediğim kişiler 60-70 yaşında adamlar. Eski koyuncular. Ben burada buralarda daha önceden de gittim. Geçen sene de gittim. Defalarca benim uyarmalarına rağmen ben buralarda gittim. Allah'tan hayırlısı. Başımıza bir şey gelmedi. İnşallah bundan sonra da gelmez.
Şu karşıda şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bakın bir siyahlık var. Şu. Geçen sene orada ben liderin eski takipçilerim bilir. Eski videolarımdan birinde liderin cesareti diye bir video attım. Bir dalayı parçalamıştı. Lider geldi o dalın dibine yattı. Ama orada o ayının, buradaki bu ayının ben şeyini biliyorum. Yani bu kartlarını biliyorum. Parçaladığı dalları falan gördüm koyunu giderken. Ve bizim koyun bu arada bir tarafa tüydü de nereye tüydü bilmiyorum. Akşam saati malın başını boş bıraktık. Aynı şurada vurgunun yanında. Vurgun yine böcekle oynuyor alt tarafında koyunda. Ha, o ayının dediğim gibi orada şeyini, bu katlarını gördüm ben. Parçalı dalları falan gördüm. Ha, kendini görmek nasip olmadı. İnşallah da olmaz. Ya ilerleyen zamanlarda ben buraya şeyle de geleceğim. Şurada da bir kovuk meşe var. Ona da bakalım. Hop boş. Bu koyunu getirdiğim zaman, koyunu aldığım zaman onlarla da geleceğim. Bozok'la da geleceğim. Liderle de geleceğim bunlara. İnşallah onlarla geldiğim zaman gelip de sıkıntı yaşamayız. Yani sıkıntı şöyle yaşarız arkadaşlar. Hani köpeklere güveniyorum. Köpekler koyunu aldırmaz da. Yani köpekler dalar. Köpekleri parçalar. Yani köpeklerden dolayı sıkıntı yaşarız. Başka türlü sıkıntı yaşamayız. Hele oda falan varsa bozanın lider ikisi aynı anda denk geldiyse var ya, garanti boğarlar arkadaşlar. Garanti yıkarlar onu. Affetmezler ya. Boğdursam dert, boğdurmasam dert. Köyde şurada ileride böyle bir manzaram var arkadaşlar. <laughs> Benim koyun toplanmış. Dökülen meyveleri yiyor. Erikler falan dökülüyor arkadaşlar şimdi. Onları yiyorlar. Yani ilerleyen zamanlarda sıkıntı olur mu olmaz mı göreceğiz tabii. Şu anda koyun az, köpeklerim de işte bu kızandan dolayı köpeklerimi de çıkartmıyorum. Bir tek Vurgun Reis'le geliyoruz. Şila Hanım geliyor arkadaşlar. Ondan sonra Şila Hanım tabii gölbezleri var. Geri dönüyor. Lan oğlum yine niye kaşınıyorsun sen? Üçkağıtçı. Vurgun.
Vurgun koca kafa dur bakayım. Ya ne bu ot halin? Sinek basmış lan Vurgun sana hep. Dur şımarma. Vurgun da Şila'nın boyuna yetişti arkadaşlar. Av palileriyle dertli beyefendi. Biraz bunda da o konuda sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor. Yani kış sezonunda avlanmaya şu direklerin olduğu yere doğru çıkıyorum ben arkadaşlar. Kış sezonunda Kasım ayında falan. Şuralarda tarlalar var. Koyun oralarda gidiyorum. Hatta liderin avcılarının kurt boğduğu video oradaydı. Şu kayanın altından kaldırıp sürdükleri yerler o tarafta. Ha, onlara doğru ava gelenler de var. Av palilerini sıkar mı, boğar mı? Boğabilir. Vurgundan bahsediyoruz. Ben bunu, bu daha da gelişir, daha düzgün olurdu arkadaşlar. Ben bunu kendim abraş yaptım köpeği. Köpeği çok yedirdim, üşümesin diye, gölbez gelişimi falan diye. Köpek dobuç gibi oldu. Bacaklar ince, karnı çok büyük. Biraz arka ayaklar falan çarpılmaya başladı. O konuda sıkıntılar yaşadık. Ondan sonra yine dediğim gibi eski videolarımda var. Ondan sonra veterineri çağırdım. Veterinerim geldi işte, ona bir diyet programı hazırladık. O şekilde baktım, az az yalladım falan fıstık derken veya veya düzelttik yani. Veya veya derken %100 düzeldi arka basalları falan. Şu anda öyle bir sıkıntısı yok. Gıcığım. Gel deli. Öyle bir sıkıntı yok Allah'a şükür. O konuyu atlattık beyefendiyle. Şu an değil. Geç hayal. Şu anda bir sıkıntısı yok. Şükürler olsun. Masalları iyi. Ya işte biraz düzelince azıtmaya başladı arkadaşlar. Şey yapıyor, av palilerini kediyle av palisi düşmanı beyefendi. Kediyle av palisine denk geldiyse tamam. Onları illaki kovalayacak, yakalarsa boğacak. Kediler biraz kurtarma ihtimali daha yüksek oluyor. Ağaca falan çıkıyorlar da av palilerin işi biraz daha zor. Bakalım bu sezonda ne olacak arkadaşlar? Yaşayıp göreceğiz. Dediğim gibi fazla şey bir video gelmez. Hareketli videolar gelmez şu an için. Çünkü olduğum yer köy, serin. Her şey canavar yüksek kesimlere çekildi.
Ondan dolayı rahatız. Koyun sayımız da az zaten, öyle fazla bir alanda şey yapmıyorlar. Yayılıp gezmiyorlar. O konuda da rahatsız. Ah, erik yedim. Eskiler karaca erik der. Kara erik deriz, karaca erik deriz arkadaşlar. Onlardan bozuk yedim. Onun için özür dilerim, biraz konuşamadım. Ses falan gitti. Yani koyun az olduğu için vurgun yetiyor. Yaylımda şöyle de gerek yok. Ha, bizim bozokla lider ya bir koyunu saldım mı arkadaşlar, arkasından bir ağlamaları var. Koyun gidiyor, biz kaldık gibisine. Yani bakalım ne olacak, göreceğiz. Koyunu çoğaltalım, köpeklerimizi salalım. Göreceğiz. Bu sene aksiyon biraz fazla yaşarız gibi mi geliyor arkadaşlar? Çünkü sesini duyanlar falan oldu. Ayısı var. Kurtların sesini duyanlar oldu. Bir iki defa ben de duydum. Yazın başında tam şurada o ev, beyaz ev orada. Şu direğin olduğu yerde görüntülemiştim. Siyah bir kurt. Ava gittiğimiz zaman tekrar şu direklerin şu sırtın diğer tarafında, karşı tarafında görüntülemiştim. O tarafta görüntülemiştim tekrar 3 tane kurt, hatta Ümit'le beraber gitmiştik. O şu tarafta görüntülemiştim. Karşı köyde düğün var, gelin alma. Arabalar şuradan odaklayabileceğim mi? Odaklayamadım. Şu beyaz yer araba dolu arkadaşlar. Çoğunlukla arabaların beyaza. Şansıma gelin alma var. Aslında koyunu indirip yol mu kessem, ne yapsam? Bizde vardır. Belki bazı bölgelerde vardır. Bazı bölgelerde belki yoktur. Gelin arabasının önüne durup bahşiş almalar falan. En iyisi koyunu indireyim yola. <laughs> Bahşiş alalım arkadaşlar. Ya böyle geçiyor günlerimiz şu anda. Şurada dediğim gibi doğurduğu yavrular var. Bu akşam onların kulak kesimleri olacak. Kulaklarını keseceğiz Allah'ın izniyle. Kurtçu liderle eşleştirdim biliyorsunuz. Orada dişi sayısı fazla bu batım. 8 yavru yaptı arkadaşlar. <laughs> 7 dişi bir erkek. Erkeği kendime damızlık olarak, tohumluk olarak ayıracağım. Bir tane de Allah taşa takıldı.
Bir tane de dişi ayıracağım kendime. Siyah bir dişi var, onu ayıracağım. Öbür dişilerden 6 dişinin de paylaşımını yapacağız. Şu an için hani dişilere öyle cüzi bir miktarda, yani bir şey yem parasına, mama parasına paylaşacağım. Haydi ya, her şey güzel de şu makarnalığı yapma kardeşim be. Yapman işte. Arabalar toplanmış iç içe. Orada. Çoluk vardır, çocuk vardır, bebeği olan vardır, korkar. Atmayın da. Tuttular orada silah atıyorlar arkadaşlar. Makarnalık. Bak sesleri geliyor. Şu anda benim bozok burada olsa, bozokla lider. Yeminle oraya gideceğim diyor uğraştılar. Silah sesine kızan bir köpekler. Oraya gideceğim diye uğraştılar. Kışın buralarda domuz avına giriyoruz arkadaşlar. Şu yazın mera olarak kullandığımız yerler. Kışın kar yağdı mı domuz avı, domuz merası bunlar. Avlağımız oluyor. Şu iz arkadaşlar, şu patika. Şurası domuz. Domuzların yaptığı ceviz zamanı. Buradan şu üstte ceviz ağaçları falan var şuralarda. Onların dibine gitmek için domuzların yaptığı, yani bu insanın gezmesiyle ya da bir hayvanın köyden bir hayvanın gezmesiyle değil. Burası domuzun gezmesiyle olan bir şey bu. İz, bu patika. Bakın şöyle göstereyim, gelin almayı görebilecek misiniz bilmiyorum. Bayağı bir kalabalık. Aha, benim silah sesine benim bozon sesi geliyor. Burada bir tane köpek avlıyor ya, uzaktan derinden gelen bizim bozon gelin almaya geliyor. Maşallah bayağı kalabalıkmış. Allah mutlu etsin. Allah bir yastıkta kocatsın. Allah evliliklerini ömür boyu sürdürsün. Ne diyelim arkadaşlar. Bize bunu demek düşer. Arabaların sesine, vurgun haline bakın karşıda. Onları izliyor, onları dinliyor şu anda. Vurgun da bir de araba hastalığı var. Arabalara sarıyor. Arabalar karşıdan geliyor. Onları izliyor, onlara sarıyor. Neyse. Bakalım ne olacak.
Ne yapacak bizim vurgun reis? İnşallah yola gitmez arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet diyelim. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. İçerikli ne yaşarsak, ne şey yapsak güne bir açacağım arkadaşlar bundan sonra. Görüşmek üzere, Allah'a emanet arkadaşlar.